Merhaba arkadaşlar. Giriş kısmına devam ediyoruz. İlk olarak pano kısmını inceleyeceğiz. Burada ne yer alıyor? Kes, kopyala, yapıştır gibi temel işlevlerimiz yer alıyor. Şimdi bizim bir metnimiz var. Biz metnimizin bir kısmını kopyalamak istiyoruz. Buraya kadar seçtik. Bunu istersek CTRL-C kısa yoluyla yapabiliriz. İstersek de bu kısımdan kopyala seçeneğiyle yapabiliriz. Şimdi bu kısımdan kopyaladım. Geldim alt kısma, yapıştır diyerek aynı yazıyı yapıştırabilirim. İstersem de CTRL-V kısa yoluyla birlikte yapıştırmam mümkün. Bu sadece Word'de değil, genel olarak bilgisayarda da bu şekilde çalışıyor. CTRL-V dedim, yazımı yapıştırdım. Eğer ben bu yazımı buradan komple kaldırmak istersem, kesmek istersem yine aynı şekilde buradan seçebilirim. Veya buradan kısa yolla birlikte CTRL-X dedim. Kesip istediğim yere tıklayarak CTRL-V yardımıyla veya buradan yapıştır yardımıyla yapıştırabilirim. Yapıştırdım. Biçim boyacısı seçeneğimiz var. Şimdi bir yazımızın rengini şöyle turuncu yapalım. Biz bu rengi, bu özellikleri hatta şöyle yazı fontunu da değiştirelim. Bakın bundan farklı oldu diğer paragraftan. Şimdi ben bu kısmı, şekli farklı yere de aktarmak istiyorum. Seçimimi yaptım. Biçim boyacısı dedim. Hatta şu kısımda seçsek yeterli olur. Seçtim. Biçim boyacısına tıkladım. Kopyalamış oldum. Bakın bir fırça çıktı. Fırça yardımıyla nereye uygulamak istersem şöyle soldan tutup istediğim yere kadar sürükleyip bırakabilirim. Bakın bu kısma kadar biçimin aynısını buraya yapıştırmış olduk. Aynı şekilde bunun da kısa yolu Alt CTRL C kopyala, Alt CTRL V'de biçim boyacısı yapıştır seçeneği yer alıyor. Burada bakın farklı yapıştırma seçeneklerimiz de mevcut. Şöyle mesela yazımızı seçtik. Kopyaladık. Yapıştır kısmına geldik. Bakın burada aldığınız yerdeki şekli koru seçeneği mevcut. Burada normal yazımızda gözüken metne otomatik olarak içeriye göre yazımız geliyor. Biçimlendirmeyi korumuyor. Burada resim olarak, yani aldığımız yazıyı resim olarak yapıştırıyor. Burada da metni normal bir şekilde yazmış oluyor. Pano kısmını tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.